Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Bugünkü menümüzde de içli köfte var. Buyurun beraber malzemeyi sayalım. 2 bardak kısırlık bulgur, 1 bardak irmik, 1 bardak un, 1 bardak yeşil mercimek, 1 yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 yemek kaşığı salça. Bunlar köftesi için. 300 gram kıyma, bir avuç ceviz, soğan 2 baş. Soğanı bol olsa daha iyi olur. 1,5 yemek kaşığı tereyağı. İçi için bu malzemelerde. Baharatlarımız: bir tatlı çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı reyhan, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz. Mercimeği ayıklayıp yıkayıp haşlamaya alalım. Üzeri köftesi içinde ıslatalım. Sonra da iç malzemeyi hazırlamaya geçelim. Evet, şimdi köftesini hazırlamak için 2 bardak bulguru, 1 bardak irmik, tatlı kaşığı tuz, karıştıralım şöyle. Suyumuzu da kaynamış su. Bir bardak. Böyle bir karıştıralım, bir kaşık alayım. Karıştıralım şöyle olmuş. 2 bardak iyi gelmiş. Ben hep göz kararı yaptığım için <laughs> sizin için ölçü verdim. Böyle bekleyelim. Beklesin bu. Biz bu arada içini hazırlayalım. Şöyle kenara alalım. Ocağımızı açtık. Tereyağımızı koyalım.
Tereyağı olmasına dikkat edin. Köftenin içine sıvı yağ ya da zeytinyağı köfteyi açtırır. Rahat dolduramazsınız. Yağımız erisin. Soğanı doğrayayım ben de o arada. Bu arada ben neydi bu? İçli köfte yapmasını bilmiyorum. Yeni yeni öğrendim. Tam böyle parmakla oyamıyorum. Fincanla yaptım köftesini. Geçen yapmıştım. Arasına fincanın içine streç film sardım. Öyle yaptım. Bunu da böyle köfte gibi yapıp donduracağım. Öyle dolduracağım. Soğanı doğradım. Kıymayı da atayım beraber. Kavrulsun. Mercimeğim de haşlandı bu arada. Bilenler zaten biliyor. Benim gibi yeni öğrenenler için gösteriyorum. Çok yedim ama yapmak ikinci kez nasip oldu. İçli köfteyi. Kıymanın rengi döndü mü baharatları atalım. Bismillahirrahmanirrahim.
1,5 yemek kaşığı salça demiştim ya. Yarımı bunun içindi. Salçamızı da kattık. Maydanoz falan da katılıyor da şu anda yok. Reyhan kattım. Reyhan ayrı bir lezzet veriyor. Reyhan benim olmazsa olmazım. Yani biz Erzurumluların daha doğrusu. Reyhan nane de kullanırız, kekik de kullanırız. Ama reyhanın yeri başka. Mercimeğim de burada haşlandı. Suyunu süzelim. Ha, illa et koymanıza gerek yok. Patatesli de olur. Sebzeli de olur. Sırf mercimekle de olur. Aynı kıyma tadını veriyor. Ceviz de atalım. Aroması çıksın. Bir iki de öyle kavuralım. Mercimeği de koyalım. Bir su bardağı mercimek pişince neredeyse 2 su bardağına çıkar. Evet, içimiz hazır. Soğumaya bırakalım. Evet, sıra hamura geldi. Köftenin dışına yani. Salçamızı.
Yumurtamızı kıralım. Oo, çok güzel kırdım. <laughs> Yarısı gitti. Oluyor mutfakta öyle kazalar. Sildim şeyi, masayı şimdi. Böyle bir yoğurayım. Bu köftenin dışını iyice yoğurursam yumurtaya da gerek yok. Yumurta tutsun diye. Hani yumurta kokuyor, yumurta yemiyorum, sevmiyorum diyenler varsa iyice yoğurabilir. Robottan da geçirebilirler. Benim robotum küçük olduğu için yoğuracağım. Bu arada unu da kontrollü katalım. Dediğim gibi ben hep göz kararı yaptığım için ölçüyle yapanlar için ölçü vermeye çalışıyorum. Bu sefer kafam karışıyor. Az mı koydum, çok mu koydum diye malzemeyi. Kuru olduğunda su katabilirsiniz. Elinizi böyle ıslatarak. Suyla kıvama getireceksiniz. Bu bir çeşit şeye benziyor işte, bizim gliko harcına benziyor. Yumurtasıyla salçası yok o harcın. Biber salçası da katabilirsiniz. İkisini birlikte domatesle beraber. Katmayabilirsiniz de.
Ben böyle yoğurayım. İçini doldururken de görüşelim. Evet hanımlar beyler, sıra geldi. İşte köftemizi yapmaya, yapamamaya. Şöyle fincanlar hazırladım. İçine streç film koydum. Şöyle bu boy. İlk bundan yapmıştım. Bu yuvarlak oluyor. Bunlar da biraz oval gibi. Bakalım bunları da deneyelim. Hadi bismillah. Nasıl olacak bakalım. Şöyle. Bilmeyenler de yapar. Fincanla çok kolay. Arada parmağınızı ıslatın. Şöyle bakın. İnceldikçe çıkıyor buradan. Şimdi kaşık koyalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen yaptım, güzel olmuştu. Dağılma falan olmadı. İşte uzun olmadı, şey oldu. Yuvarlak oldu. Şöyle çıkıyor bakın. Ama işte <laughs> uzun yapamıyor. Oval oval yapamıyor işte. Her şeyin bir ustalığı var. Açılan yerleri suyla kapatabilirsiniz. Ha, oluyor mu ne? Oluyor, yaşasın. <laughs> Çatlamazsa.
Geçen bir sürü yapmıştım. Onlar yuvarlak oldu. Dondurucuya koydum, çıkardım çıkardım. İri gelince iyi oluyor, kızarttım. Kendimize. Yani derin dondurucuda alternatif oluyor. Oluyor. <laughs> Şuralarını da şöyle yaptım mı? Oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi de bu fincanda deneyelim. Çay bardağında da olur yani, böyle benim gibi şekil veremeyenler olursa. Açılıyor şuradan. Yana yapalım. Ne oluyor demek oluyor. Bunlar görünürse çatlama oluyor, dağılıyor. Hı. Buralar biraz sivri olmasa ama olmadı ama neyse işte ilk denemeye göre iyi. Mercimekler çıkıyor.
Neyse oldu. <laughs> Ben böyle yapıp geleyim. Oluyor oluyor. Bakın yaptım yaptım. Çok güzel oluyor. <laughs> Çok sevindim. Şu kadar aldım. Bundan sonra favori fincanım bu olacak. Bundan içli köfte yapacağım. Tabii o arada öğrenirim de elimden açmayı. Açıldı. Şöyle yaptım. Bu şekli verdim. Şöyle. Elimizi ıslatıyoruz. Bilmiyorum demeyeceksin. Öğreneceksin. Bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek ayıp. Tam şuraları <laughs> olmasa da yine de oldu bakın. <laughs> Evet hanımlar beyler yaptım bakın. Benzedi biraz. Birazını da böyle yuvarlak yapıyorum. Böyle şey yaptım. İlk defa benim gibi ilk defa yapanlar için gösteriyorum. Yuvarlak. Elimizi ıslatıyoruz yine. Ben birazını kızartacağım. Birazını da dondurucuya koyacağım. Şoklatıp. Sonra da çıkarıp böyle donmuş halde yağın içine atabilirsiniz yani. Bir şey olmuyor. Bak mesela böyle olsaymış şekli <laughs> incir gibi oldu. <laughs> Streç film şekil verdiriyor. Böyle onu da öyle şekilli böyle yaptım elimde. Sonra açtım. İçli köfteyi yapmanın mutluluğu. Bu arada yağ da koydum ocağa kızsın. Kızartalım birlikte. Böyle. Yağımız kızmış. Atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kızarsın. Burada da patates yemeği pişiyor. Tabağa da alalım. Haşlama da yapılıyor. Haşlayınca da üzerine tereyağı dökülüp yeniyor. Kızartma da hoşumuza gitti. Video biraz uzun oldu ama bazı yemekler de aşamalı, ister istemez uzun oluyor. Tavuk etiyle de yapabilirsiniz. Tavuk göğsünü robottan çekip diğer yumuşak yerlerinde. Kapıya bakayım bir. Komşu ekmek yapmış, ekmek göndermiş. Kızarıyor bakın. Herhangi bir çatlama, dağılma falan olmadı. Güzel yoğurmadan da geçiyor dağılmaması için.
Ben yaptıysam herkes yapar bunu. <laughs> Çok mutluyum. Geçen de yaptım da çok zorlandım. Sonra fincan da yaptım işte öyle. Gösterdiğim gibi. Biraz kızarsın. Çıkar. Böyle kızarıyor işte, ilk defa yapanlar için söylüyorum. Benim gibi ilk defa yapanlar için. Serviste de görüşürüz. Evet hanımlar beyler, içli köftem hazır. Yanına da böyle şeyler, garnitürler koydum. Yoğurt, ketçap, köri sosu muymuş ne o? Jalapeno biber turşusu, limon, ayranımız. Sizlere iyi seyirler, bize de afiyet olsun.